Uçma yarışması.
Uçuş parkuru yaptık. Şimdi bu 16 tane 3 duration'lı Fire Rocket senin Firework. Hepsini atıyorum sana. Attım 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 attım. Tamam. 16 tane de bende var, tamam mı? İkimizde de ne var? Bu sırtımıza takılan şeyin adı ne biliyor musun?
Elitra.
Aferin sana. Şimdi buraya çıkacağız. Gel yanıma. Burası başlangıç. İkimiz aynı zamanda başlayalım, değil mi?
Evet.
Şunu kıralım. Evet, güle güle. <laughs> Bunu kırar mısın?
Kırılmıyor.
<laughs> Neden kırılmıyor? Ben kırdım, tamam. Şimdi yan yana geçeceğiz. Gel yanıma in.
İnanmıyorum ki.
Neden inanmıyorsun ya? Neye inanmıyorsun? Bunu da kırayım.
İlk
Tamam, bayrağa ihtiyacımız yok. Hı. Şimdi 3, 2, 1 diyeceğim. Kendimizi boşluğa bırakıp elitralarımızla uçacağız ve önümüzdeki parkur, bu boşluklar var ya, onların içinden geçmeye çalışacağız, tamam mı?
tamam.
3, 2, 1. Aa. Sen neredesin? Oho, sen yürüyerek geliyorsun. <laughs> Baştan alalım, ben de çarptım, geçemedim. Az önce pek başarılı olamadık. Hem uçuşunu senin kayda alamadım ben. Yere niye bakıyorsun? Yerde ne var?
<laughs> Solucan var.
<laughs> Evet. Öyle mi? Şey diyeceğim şimdi. Ben kreatif moda geçtim. Sen uçuşa geçeceksin. Ben de yanından normal kreatif modda uçarak senin şu deliklerden geçmeni kayda almaya çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen hazır olduğun zaman başla. Benim uçuşumu da şey yapacağız zaten. Benim görüş açımdan göreceğimiz için bir sorun olmayacak. Sen hazır olduğun zaman başla, şu tarafa doğru gideceksin. Parkur bu tarafta. 3, 2, 1 de uç.
Ben hazır.
Ben peşinden geleceğim senin.
3, 2, 1.
Evet, ilkinden geçti, başarılı. İkincisinden de geçti. Üçüncüsünden de geçti. Evet, dörtten de geçti ve ben yetişemiyorum hızına. O nedenle kayıt alamıyorum yine.
Evet, beşincisinden geçtim mi göremedim yani. Benim kreatifdeki uçuş hızım seni izlemeye yetmediği için Dodi. Şimdi beraber uçacağız.
Beraber.
Ben o şekilde takip etmeye çalışacağım. Ben hem F5'e basayım, şey moduna geçeyim uçarken. Üçüncü şahıs görünüşü moduna geçeceğim. Tamam, sen hazır oldun mu başla. Sanırım ben mi yeneceğim seni?